Marcus Aurelius'u olağanüstü yapan nedir? O, gerçekten halkına önem veren 5 iyi imparatordan biriydi. Aynı zamanda Stoa felsefesine sadık bir öğrenciydi. Zaman ayırarak bugün meditasyonlar olarak bilinen kişisel eserler serisini yazmıştır. Bu yazılarda Roma İmparatoru birçok değerli yaşam dersini paylaşmıştır. Bu video içinde Marcus Aurelius'un meditasyonlarından en önemli 10 görüşü keşfedeceğiz. Ancak başlamadan önce sizi sona kadar benimle kalmaya davet etmek istiyorum. Buradasınız çünkü kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Son 5 görüş hayati öneme sahiptir ancak bunları anlamak için ilk olanları izlemeniz gerekiyor çünkü bunlar sonraki görüşler için temel oluşturuyor. Sizi orada görmek umuduyla. Kendi karakterinizi oluşturun. Marcus Aurelius, zihnin yaratmadığı ihtiyaçlar dışında hiçbir ihtiyacı olmadığını söyledi. Maddeci bir toplumda yaşıyoruz, sürekli olarak bize ne satın almamız gerektiğini söyleyen reklamlara maruz kalıyoruz. Medyada zengin ve ünlülerin hayatlarını da görüyoruz. Eğer mutluluğu materyal şeyler aracılığıyla ararsak asla memnun olmayacağız. Her zaman istediğimiz daha büyük, daha hızlı veya daha pahalı bir şey olacaktır. Mutluluğumuz için dış şeylere bağlı kalarak üzerinde kontrol sahibi olmaktan vazgeçiyoruz. Gerçek şu ki hiçbir materyal şey gerçekten bizim değil, her an elimizden alınabilir. Kimliğimizi evimizin ne kadar büyük olduğuna dayandırırsak, onu kaybettiğimizde ne olur? Buradaki fikir materyal zenginliği kovalamak yerine karakterimizi geliştirmeye odaklanmalıyız. Karakterimiz, sahip olduğumuz en değerli varlık, kim olduğumuzu ve nasıl yaşadığımızı tanımlar. Ne olursa olsun evimizi, arabamızı veya işimizi kaybedebiliriz. Ancak karakterimizi asla kaybedemeyiz. Karakterimiz hayatta yükselmemize veya düşmemize neden olabilir ve kalıcı bir miras bırakabilir. Bu nedenle merhametli, samimi ve özenli bir karakter geliştirmeye çalışmalıyız. Aynı zamanda başkalarına saygı ve nazik olmayı da öğrenmeliyiz. Mutluluğunuzu diğer insanların görüşlerine dayandırmayın. Mutluluğumuzu diğer insanların görüşlerine dayandırmamalıyız. Dünyada milyarlarca insan var ve onları hepsini memnun etmek imkansızdır. Sosyal medyada beğeniler almak veya flört uygulamalarında eşleşmeler elde etmeye çalışmak bizi dış onayın bağımlısı hissettirebilir. Ancak bu güvenilir bir mutluluk kaynağı değildir. Anahtar, kendi zihinsetimizi değiştirmeye başlamaktır. Mutluluğu içeriden aramalıyız, kendi içimizle güçlü bir ilişki kurarak. Birisi bizi sevmiyorsa, bu, komik, nazik veya akıllı olmadığımız anlamına gelmez. Ne yaparsak yapalım, bazıları bize katılmayacak veya bizi eleştirecek.
Bu nedenle hayatımızı mümkün olan en otantik şekilde yaşamalıyız. Politik olarak jemande uymamalı, kendi değerlerimizi korumalıyız. Görüşler eğer arkadaşlarımızın incitici yorumlarını tolere etmezsek veya kabul etmezsek, Fransız yazar André Gide'nin dediği gibi, kim olduğunuz için nefret edilmek, olmadığınız biri için sevilmekten daha iyidir. Kontrol edebileceğiniz şeye odaklanın. Hayatta kontrol edebileceğimiz tek şey düşüncelerimiz ve eylemlerimizdir. Geri kalan her şey elimizin dışındadır. Bu nedenle sadece kontrol edebileceklerimize odaklanmalı ve gerisini görmezden gelmeliyiz. Bu, Marco Aurelius'un bize önerdiği şeydir. Eğer salatalık acıysa at çöpe, yolunuzda dikenler varsa etrafından dolaşın, işte bilmeniz gerekenler bu kadar. Bazı durumlarda gücümüz olmayan şeylere zaman ve enerji harcarız. Örneğin, öfke gibi duygular bize adaletsizliğe karşı harekete geçmemizde yardımcı olabilir. Ancak genellikle gereksizdir. Örneğin, trafikte sıkıştığımızda sakin olmayı ve radyoyu dinlemeyi seçebilir veya sinirli olmayı ve kornaya basmayı seçebiliriz. Her iki durumda da aynı durumda olmamıza rağmen bununla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Diğer insanları kontrol edemeyiz. Ne söylediklerini, ne yaptıklarını veya ne düşündüklerini. Bu nedenle onlara fazla dikkat etmemeli ve kendi hayatımıza odaklanmalıyız. Öfkeyi motivasyona ve yaratıcılığa dönüştürün. Öfkeyle başa çıkmanın bir yolu, onu pozitif bir şeye kanalize etmektir. Öfke bizi etkileyebilir ve bizi dürtüsel hareket ettirebilir. Öfke patladığında genellikle sonra eylemlerimizden pişman oluruz ve kendimize ve başkalarına zarar veririz. Ancak öfkemizi iyi bir şeye çevirebilirsek ne olurdu? Ya öfkeyi bir motivasyon ve yaratıcılık kaynağına dönüştürebilseydik? Anahtar, öfkemizin ve sonuçlarının kontrolümüzden çıkmadan önce bunun farkında olmaktır. Öfkenin hayatımızı ve ilişkilerimizi nasıl etkilediğini ve öfkeli hissettiğimizde farklı bir tepki seçebileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Öfkenin bizi tüketmesine izin vermek yerine onun enerjisini ve yoğunluğunu kendimize ve başkalarına faydalı ve yararlı bir şey yaratmak için kullanabiliriz. Öfkeyi yapıcı ve yenilikçi projelere yönlendirebiliriz. Duygularımızı olumlu bir şekilde ifade eden. Negatif düşüncelerinizi değiştirin. Negatif duygularla başa çıkmanın başka bir yolu, negatif düşüncelerimizi değiştirmektir. Roma İmparatoru ve filozof Marcus Aurelius, zihninin dış olaylar üzerinde gücün var, bunu anla ve güç bulacaksın, demiştir. Bu, şeylere nasıl baktığımızın hissettiğimiz şekli belirlediği anlamına gelir. Negatif duygularımız genellikle gerçekliği, olumsuz yorumlarımızın bir sonucudur. Örneğin, iki arkadaş, John ve Bill, aynı doğum günü partisine davet edildiğini düşünün.
John çok sosyaldir ve partiye katılmayı dört gözle bekler, yeni insanlarla tanışma ve eğlenme şansı olarak görür. Bill çok utangaçtır ve partiye gitmekten korkar, yalnız ve garip hissedeceğini, kimse tarafından sevilmeyeceğini düşünür. Aynı durum nasıl algıladığımıza bağlı olarak çok farklı duyguları ortaya çıkarabilir. Endişe, kaygı veya öfkeyi çevremizdeki şeylerden değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizden kaynaklandığını anlamamız gerekiyor. Bu nedenle düşüncelerimizi değiştirerek kendimizi güçlendirmek ve duygularımızı kontrol altına almak mümkündür. Zorluklara hazırlıklı olun. Marcus Aurelius, iyi yaşamanın dans etmekten çok güreşmek gibi olduğunu öğretir. Çünkü beklenmeyen ve öngörülemeyen şeylere karşı uyanık ve hazırlıklı olmayı gerektirir. Mutluluğun anahtarı, zorluklar ve başarısızlıklar karşısında esnek olmaktır. İlginçtir ki, hayatta başarılı olanlar ve gelişenler, zorluklara farklı bir bakış açısıyla bakar ve herhangi bir sonuca hazırlıklıdır. Onlar için hayat, değişikliklere uyum sağlamak ve yanlış giden şeylerin olumlu yönünü bulmaktır. Başarısızlığı sizi durdurmamak için izin verdiğinizde, korkularınıza ve direncinize rağmen küçük adımlar atabilir ve ilerleyebilirsiniz. Marcus Aurelius'un bilgece söylediği gibi, zaman güçlüdür ve bu da geçecek. Sahip olduğunuz şeylere son derece minnettar olun. Marcus Aurelius, sahip olduğumuz erdemleri tanımamız ve takdir etmemiz gerektiğini söyler ve bunları olmasaydı ne kadar özleyeceğimizi hatırlamamızı ister. Çoğu zaman hayatımızdaki harika şeyleri ve insanları unutur, sadece eksikliklerimize odaklanırız. Marcus Aurelius, sahip olduğumuz harika insanları ve durumları düşünmemizi, onları olmasaydı hayatımızın nasıl farklı olacağını ve ne kadar özleyeceğimizi hayal etmemizi önerir. Bu, hayatımızdaki güzellikleri ve basit mutlulukları göz ardı ettiğimizde derin bir minnettarlık duygusu geliştirmek için basit ama çok etkili bir uygulamadır.